Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 9000 kupa olacağız. Gördüğünüz gibi 8985 kupayım. Mega kutu gelecek. Kulüpte bir şey yazmışlar. O Legendary falan bir saat önce oynamış. Yeni katılmış bu da kulübe. O zaman biz de Jesse ile oynayacağız. Jesse ile neden? En asık kupa olduğu için, yoksa ben biraz kalıyorum yani büyük kupalarda. Kalırsam ne yaparım? Oynayalım. Arkadaşlar, 10.000 videosu da yakında gelecek. 10.000. Gol. Frank'in ultisini boşa attı Frank. Belki 10.000 kupa olma 10 gün sonra da gelebilir, bilmiyorum. Onu hiç bilmiyorum. Her gün Brawl Stars oynuyorum. İşte koronavirüs. Ya git koronavirüs ya. Herkesi öldürüyor. İnşallah hiç kimse koronavirüs. Gördüğünüz gibi tam olarak şu anda 7 kupa kaldı. Eğer o 7 kupayı tam 7 kupa kasarsak olacak. Hop. Gelin hadi. Hadi. İlerle Susi. Hayır. Hayır be. Ya son bir maçımız. Son bir maçımız. Bu maçı kazanırsak olacağız 8000 kupa. Aman 9000 kupa. 8000 diyorum. 15 gün önce 8000 oldum zaten. Şuraya bir taret koyalım da sinir olsunlar. Bak. Senin hay ben senin taretine. Hay ben senin iki büklüm taretine de şeyine de. Ya gitsenize bir ya. Kardeşim gol yiyeceğiz ama. O atamadı. Atamadı. Atamadı işte. Bomboş kale atamadı arkadaşlar. Bomboş kale bom. Kalede hiç kimse yoktu. Atamadı ya. Hiç kimse ona vurmuyordu. Şu Shelly zayıf. Ha bak Poco ve Shelly taretimi az kalsın öldürüyordu. Hadi Poco git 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 olmadı. Şuraya bir taret daha koyalım.
Allah. Bravo Taret. Gülelim şöyle. Ben de gülüyorum şimdi. Niye gülüyorum ki? Ya 8 seviye Shelly mi var 12 rütbede ya? 12 rütbede 8 seviye Shelly. Benimki 10 seviye kardeşim. 2 yıldız gücü de var hem de. Tam olarak 3 ay önce açtım ben Power Play'i. Power Play 3 ay önce bütün 5000 kupamda 5000 kupamda tabii ki 7 yazıp bir yıldız gücü çıkmıştı. Bir yıldız gücünü dükkandan aldım hemen. Olmadı. 0. Uzatmalar. Tamam bak çok kritik. Çok kritik uzatmalar. Eğer gol yersek bittik biz. Hadi atacağım. Atacağım, şu kaleyi bir göreyim de. Attım işte bu. Arkadaşlar 9000 kupa alıyoruz. Tam olarak 9000 mi? Bakalım bakalım. Ve 9001 kupa. Ve şimdi totem. Totem. Bir tane kişiyi yükselttim buradan. Şimdi arkadaşlar oyundan çıkıp geri giriyorum. Ondan sonra bir orana bakıyorum. Arkadaşlar bu arada bütün oyunlarımı göstereceğim size videonun sonunda. Şimdi dükkana mega kutu oranına bir Mr. P lütfen. Gizemli çıkabilir. Supercell'e o kadar laf söyledim ki. Ya Supercell ya. Neden çıkmıyorsun Supercell? Ayıptır, günahtır Supercell be. Ya şimdi -1 kupa yiyeceğiz. O zaman B'yi alıp burada 6. oluyorum. Tam 9000'in üstünde olmak için 6. oluyorum. Arkadaşlar bu video acayip kısa olabilir. Şöyle emoji dağıtalım. Havalı havalı gidelim. Kutu da toplayalım hatta. Topla topla topla. Yani neyse bırak kutuyu, biz kişi öldürmemiz lazım. Sen de. Sen de sen gel. Kar ya da kar. Gel sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen kardeşim gelir misin? 8 kişi kaldı. Hadi be. Vur bir tane daha. Bir tane daha. 7 kişi kaldı. Ben gazın oraya gideyim. Şu Frank de bir ölebilirse. Hayır. Frank AFK kalmış. Heh, öldü. Gaza öl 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 öl. Öl. İşte. 6. olmayı başardık ve -1 kupa. Ulan -0 kupa mı? Dur bari şu Daryl'la yapalım. Daryl'la yeriz inşallah. -0 yemeyelim de bir daha. Ya video kısa olacak dedim. Uzuyor ya. 7 dakika olmuş. 7 dakika çok uzun değil de benim için. Benim için en fazla en az ya. En az 30 dakika. 7 kişi kaldı. Gaza git, gaza git. Gücünü toplama biraz gücümü. Heh. Lan 5 kişi kaldı. Öl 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 öl. 5. oldum. Lan lanet olsun. Ya artık. Ya tamam uğraşmıyorum ya. Uğraşmıyorum senin gibi bir şey. Bir oyuna ya. Arkadaşlar size şimdi bütün oyunlarımı göstereceğim.
Milyon çu. Milyon, 1 milyon. Roblox, Zoom zaten uzaktan eğitim. DLS 20, ev egzersizleri, kafa topu, play oyunları. Ondan sonra işte bu video uygulaması, Spotify, oradan şarkı dinleyebiliyorsun oyun oynarken. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya sizden tam olarak beğeni patlaması bekliyorum. 3000 like bekliyorum. Hepinize bay bay, görüşürüz.